Efendim şimdi göçmenlerden devam edelim. Yılbaşından bu yana yetmiş beş bin beş yüz yetmiş sekiz kaçak göçmen sınır dışı edildi. yüz doksan yedi bin dört yüz seksen iki kaçak göçmenin ise Türkiye'ye girişi engellendi.
Emniyet, jandarma ve sahil güvenlik ekipleri kaçak göçle mücadelesini aralıksız sürdürüyor. Türkiye'nin sınır güvenliği en üst seviyede tutulmaya çalışılıyor. Gündemdeki yerini koruyan kaçak göçmenlerle ilgili son verileri ise İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı paylaştı. Yılbaşından bugüne kadar yetmiş iki bin beş yüz yetmiş sekiz kaçak göçmen sınır dışı edildi. iki bin yirmi ikide yüz doksan yedi bin dört yüz seksen ikisinin de Türkiye'ye girişi engellendi. Bu yıl içinde yüz elli bir bin beş yüz altmış üç kaçak göçmen de yapılan operasyonlarla yakalandı. Yakalanan kırk iki bin dokuz yüz kırk sekiz Afgan kökenli kaçak yüz yetmiş sekizi özel uçak seferi olmak üzere tarifeli uçuşlarla ülkelerine gönderildi. sekiz bin kırk sekiz Pakistan uyruklu kaçak da yine aynı yolla ülkelerine iade edildi.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye'nin Suriye ile diyalog konusunda şartı olmayacağını söyledi. Şangay Beşlisi'nde üçlü zirvede Erdoğan ve Esad'ın görüşeceği iddialarını ise yalanladı. İsrail'e büyükelçi atamasının önümüzdeki günlerde gerçekleşeceğini belirten Dışişleri Bakanı, Batılı ülkeleri Türk vatandaşlarına yönelik vize uygulamaları nedeniyle de uyardı.
Süreçte tabii istihbarat, e, istihbarat örgütleri arasında bir diyalog var. E, benim kısa süreli böyle tesadüfen denk geldiğimiz ayaküstü bir sohbetim oldu ama yani öyle ayarlanmış bir görüşme değil. Yani Suriye'nin istikrarı e, ve barışı e, tam olarak e, tesis edilmesi gerekiyor.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Suriye konusunda önemli mesajlar verdi. Suriye'de çözümün siyasi yollarla olabileceğini söyledi.
Rejimin de artık görmesi lazım. Savaşarak, çatışarak ülke bölünecek. Diyalog için şart olmaz. Ama diyaloğun ya da bu görüşmelerin amacı ne? Biraz önce özetledim. Ülkenin teröristlerden temizlenmesi lazım. Bizim sınır güvenliğimiz son derece önemli. Suriye'nin toprak bütünlüğü e, ve e, siyasi bütünlüğü e, son derece e, önemli. İnsanların güvenli bir şekilde ülkeye geri dönebilmesi aynı şekilde önemli.
Şangay e, İşbirliği Teşkilatı toplantılarında bir üçlü zirve olabileceği söylenmişti e, Sayın Erdoğan'ın.
Yok, doğru değil.
Böyle bir şey yok değil mi?
Böyle bir şey yok. Esad da oraya davetli değil.
Haber Global'e konuk olan Çavuşoğlu, Özbekistan'da yapılacak Şangay İşbirliği Örgütü toplantısında Erdoğan ve Esad'ın üçlü zirvede görüşeceği iddialarını ise yalanladı.
Şangay e, İşbirliği Teşkilatı toplantılarında bir üçlü zirve olabileceği söylenmişti e, Sayın Erdoğan'ın.
Yok, doğru değil.
Böyle bir şey yok değil mi?
Böyle bir şey yok. Esad da oraya davetli değil.
İsrail'le ikili ilişkiler de gündemindeydi Bakan Çavuşoğlu'nun. Büyükelçi ataması önümüzdeki günlerde gerçekleşecek dedi.
Kapsamlı bir kararname hazırlıyoruz. Sadece İsrail için değil. Ee, önümüzdeki süreçte geri gelecek, dönecek e, büyükelçilerimiz var. E, yerine atacağımız büyükelçiler var. Arkadaşlarımızla çalıştık, bakan yardımcılarımızla. E, Sayın Cumhurbaşkanımıza arz edeceğiz. Daha sonra da e, tebliğ etmeye başlayacağız.
Dışişleri Bakanı son günlerde Türk vatandaşlarının batılı ülkelere yönelik vize randevularında yaşanan gecikmeleri ve ret oranlarındaki artışlarla ilgili de konuştu.
Maalesef e, A B D ve bazı e, Batı ülkeleri, Avrupa Birliği ve Avrupa Birliği üyesi olmayan Batı ülkeleri vatandaşlarımıza e, randevu e, süresini verdiği süre bir yıl sonra, bir yıl, altı ay, yedi ay, sekiz ay e, aynı şekilde red oranını da yükselttiler.
Avrupa ülkeleri. Bir yıl sonraya veriyorlar.
Şimdi bu planlı ve kasıtlı. Vatandaş Eylül'ün başında arkadaşlarımız çağıracaklar, bakan yardımcılarımız zaten bazılarıyla da görüştüler. E, Amerikalı ve diğerleriyle. Yani bu çok kolay çözülecek bir konu. Uyarılarımızı yapacağız. Uyarılarımızı dinlemezlerse zaten bazı uyarıları yaptık. Gerekli tedbirleri biz de alacağız. Almak durumundayız.